Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mini World'a başlıyoruz. Ee, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ben şimdi bunları giyeceğim. Hemen şimdi bu bölüm bir ev yaparız. Ama bize ilk önce koyun lazım. Çünkü yatak yapacağız. Ve bazı görevler var. Şimdi bir tane görevi tamamladık. Bunun karşılığında bir de üç tane meşale verdi. Şimdi bir tane toolbox yap diyor. Yani crafting table. Arkadaşlar, Mini World bildiğiniz Minecraft'ın çakması. Ciddi ciddi diyorum. Neredeyse Minecraft'ın çakması yani çakması. Koyun var mı etrafta ya? Koyun lazım. Arkadaşlar, ben Mini World'u eskiden çok e, oynamıştım yani. Şu sakız var ya, sakızdan eğitmiştim. Oradan geçtiğim maçta buraya mı sıçramış ya? Aha, koyun mu? Vallahi koyun. Tamamdır, yatak sıkıntımız yok arkadaşlar. Gel buraya. Ono! Bunu güncelleme gelmiş. Can göstermesi. Bak bu çok iyi olmuş. Mod. Sanki modlu oynuyoruz. Normalde böyle bir şey yoktu. Daha da güzelleştirmişler bu oyunu. Güzel olmuş bak. Benim oynadığımda yani eskiden benim oynadığımda bu kadar böyle bir şey yoktu. Ben en son kaç dört ay önce falan oynamıştım galiba. beş ay önce falan oynamıştım. O yüzden oyunu pek hatırlamıyorum. Yok lan, hatırlıyorum, şaka yaptım. Hatırlıyorum da yani bazı şeyleri hatırlamıyor olabilirim. Çünkü yani beş aydır falan oynamıyorum. Aha, kutular var. Bunları hatırlıyorum. Bunların içinden bir şeyler çıkıyordu. Çıktı. Yetmiyor bunlar ne? Kırılmıyorlar. Ha, kırılıyorlar. Bir tane ev yaparız bugün. Ayrıca bu arada ben B S Box'un finalini çektim. Ama şu anda yüklemedim. Ee, bu videoyu yükledikten sonra ben, e, onu da yükleyeceğim.
Kır, kırılır şimdi balta. Şunu hala değiştirmemişler ya. Şu baltanın çok hızlı kırılması falan. Vallahi ya. Ama bunlar Minecraft'taki gibi kolay kolay kırılıyorlar. Minecraft'ta böyle kolay kırılmıyorlar. Biraz stick yapalım. Bir tane toolbox yapalım. Bir tane wooden pickaxe yap, pickaxe yap diyor. Gece olmadan bitirmeliyiz evi. İlk önce bir yatağımızı yapalım. Bir tane balta, bir tane de kazma yapalım. Bir tane fırın yap diyor. Yapacağız kanka. Ama ilk önce ben bir ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Sonra onları yapacağız. Bu videoyu yirmi dakika çekerim. İyi bari bak, açlık sorunumuz olmayacak. Direkt denizin yanında doğduk. Buradan balık falan alırız. Açık, açlık sorunumuz olmayacak. Zaten yaptığımız görevlerden de ekmek falan alıyoruz. Etrafımızda her yerde koyun var. Burada gergedan da vardır. Buffalo. Ya balta hala kırılmadı. Kırılmış. Yeni baltayı verdi. Ama kırılma sesi çıkmadı. Aa, söylemeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Söylemiş miydim ya? Söylemedim galiba. Oğlum buradan ağaçları kesiyorum da buraları falan sıfırlıyor ya. Mini World'un en sevmediği özelliği bu ya. Bir tane tahta kesiyorum. Tahtayı bulamıyorum ya. Ama bazen ağacın üstünde falan da kalıyor. Arkadaşlar şurada bonus hediyeler varmış. Ben şimdi kesiyorum videoyu. Ee, o bonus ödülleri alıp geliyorum. Arkadaşlar bonus ödüllerden hiçbir şey vermedi. Kandırdı mı lan oyun bize? Yalancı oyun. Saat kaç bu arada? Daha gündüz iki olmuş saat. Biraz daha ağaç kırıp ev yapacağım. Aslında şu anda yeteri kadar ağaç kırdım ya.
Yalnız yakınımızda mağara falan da yok ya. O biraz sıkıntı. Nereye kurayım evi? Şuraya kurayım. Hemen e, craft yapalım. Oo, buradan bayağı bir odun verir. Oo, biraz da stick yapalım. Tamamdır. Kaç blok olsun ev? on blok olsun. Kaç oldu lan? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, üç, dört, Allah belanı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayşe burada telefondan oynuyorum yani o kadar da hızlı yapamıyorum. Allah. Neyse boş ver. Yani o kadar hızlı yapamıyorum. Öyle yavaş yapıyorsunuz diye bana kızmayın yani. Telefondan oynuyorum. Ya e, bilgisayarımız bozulmasaydı bilgisayardan da video çekebilirdim. Tabi abim izin verirseydi o da. Bu kadar odun yeter mi ya? Bunu düşünüyorum. Saat kaç? Oo, saat akşam olmuş. Ağzıma sıçarak yaratıklar. Enderman falan gelirse hikaye. Hani Enderman gelirse sıçtım. üç blok mu elde eve? dört blok mu yaparım? Kaç odunuz var? Oo tamam tamam. dört blok yaparız. Şu anda yok. beş blok yapayım. Hop, hop yeter yeter. Aa, yeter lan.
Yalnız şu Mini World'da ilk baştan şey veriyor ya, kazmayla balta. O, o çok iyi bak. Minecraft öyle bir şey vermiyor. Ama şimdi yumrukla da burada yavaş kırıyoruz. Alttaki odunu görmedim sanmayın. O akşam oldu, yok daha akşam olmuş. Dede dede de, Allah. Son mu yok? Çatıyı kapat kapatacak kadar yeter mi? Kaç dakika oldu lan video? dokuz dakika. Oo, daha on dakikamız var. Tamamdır, şimdi içini dolduracağız. İlk önce şuraya bir meşale koyayım. Evde yaratık doğmasını istemem. Örümcek gelme. Örümcek gelmeden kapatayım şurayı. Aa, odunum bitiyor. Yeter mi? Yatabiliyor muyum şu an? Ana yatabiliyormuşum. Yat hemen yat. Checkpoint'imiz olsun burası. Heh. Bir de Minecraft'ta e, işte yatınca sadece ölünce buraya gelebiliyoruz. Bakın. Mini World'da hemen yatınca haritada şey gösteriyor bak. Evimizin gösteriyor. Şu kanatlı şey var ya. Oradan evi gösteriyor. O çok iyi. Hani o, onun sayesinde evi kaybetmiyoruz. Minecraft'ta evi kaybetmemek için waypoint modu var, tamam mı? Waypoint modunu yapıyorsun. Sonra evini kaybetmiyorsun. Yani o modu yüklemen lazım yani evi kaybetmemen için. Mesela ben Minecraft'ta neredeyse on kere falan evimi kaybetmişimdir. Yet- yetmez. Kapıyı nereye yapayım? Kapıyı şuraya. Oo, alta da lazım. Dur bir dakika. Bir tane şey yapayım. Balta kırılacak çünkü bu. Ben nereye koydum?
Ne lazım lan? Aa, odun. Uf. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört. Şurası. Şimdi yapabilirim. Aynen. Şuraları da bir kırayım. Şarjı kaç telefonu? otuz. Tamam. Ee, yirmi dakika yeter. Yani saniyeyi de hiç kontrol etmiyorum bak. Evi bitirip videoyu bitireyim mi? Yok abi, yirmi dakika çekeceğim dedim. Dedi, dedi. Bak şimdi o odun nereye uçtu bak. Diğer odunu alamadım. Suyun içine uçmuş. Bak şimdi o ikisi nereye uçtu bak. Kesin suya falan düşmüştür. Heh, bak bir tanesi burada. Diğeri de nerede bilmiyorum. Abi nereye uçuyorlar ya? Bir şey çıkmadı. Çok fazla konuşmayacağım. Yeter bu kadar. Şu kirazı yiyeyim bak. Bu yeniliyor mu? Flintmiş bu. Bak Bir tane odun buraya uçmuş. Bunları bir çevirelim. Çevirdik. İlk önce bir çatıyı kapatalım. Bir dakika, kapıyı yapayım. Kapıları. İki taneydi. Tamamdır. Aa, bir tane kürek yapayım. Yaratık sesi mi geldi? Yaratık sesi geldi sanki bana. Altında mağara mı var? Yaratık sesi geldi bak. Duydunuz mu siz de? Yaratık sesi geldi. Ne yapacaktım ben ya? Uuu, bak. Sesi duydunuz mu? Altımda mağara var kesin. Shift'e gideceğim. Uçan bir yatak yaptık. Çok iyi. Uçan yatak. Bu bölümün başlığı uçan yatak. Ha. Kürek kırılmasın bari. Tam kürek kırılmasın dedim, hemen kırıldı ya. Ne lazım? Çubuk. Bir tane daha. Bir tane kürek yapalım. İnşallah yeter odun ya. Kaç dakika oldu video? on sekiz dakika. Dur bakayım, altımda mağara mı varmış ya?
Bak sesler geliyor ha. Kesinlikle altında mağara var abi. Bunu da öğrenmiş olduk. Çok iyi koyuyorum ya. İnşallah sesim iyi geliyordur. Allah. Ya şu yaratık sesi nereden geliyor ya? Çıldıracak ya. Altında... Korktum, yaratık sandım ya. Mağara var değil mi altında ya? Kesin mağara var abi. Ay senin ben. Yalnız oyun şey İngilizce. Vii. Altında mağara var abi. Yaratık sesi geliyor ya. Bak ayak sesleri geliyor. Sesler çoğaldı. Siz duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar ya? Sesler geliyor.
Neyse ben onu bir sonraki bölümde bakarız. Ben ne yapıyorum lan? Şöyle çık. Ee, bakalım. yirmi dakika geçmiş video arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aha, çatıyı kapatmayı unutmuşum. Abi. Evet arkadaşlar, bu bölüm de burada bitti. Ee, İnşallah Mini World videosunu sevmişsinizdir. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.